Günün kombini. Üstümde bu atlet kalacak. Altına ise bu çok güzel, yıllar yıllar önce aldığım mavi eteğimi giyeceğim. Aşırı tatlı oldu. Cepli etekler en sevdiğim. Ben takı kadınıyım. Sen seversin, sevmezsin, beni ilgilendirmez. By Design 3K'den gelen çok güzel takıları takacağız. Tatlı notunuz için de teşekkür ederim. Öncelikle aşırı tatlı, balıklı küpelerim var. O kadar tatlılar ki gerçekten. Sallamalı küpeleri aşırı seviyorum. Onlarla uyumlu bir kolyemiz var. Çok tatlı, balıklı ve yıldızlı, deniz kabuklu bir kolye. Şunun güzelliğine bakın ve küpeyle uyumuna bakın. Deniz temalı takılarımız tabii ki de bitmedi. Çok güzel mavi deniz yıldızlı ve kabuklu incili şöyle bir bilekliğimiz var. Koluma şu şekilde takıyorum. Renkli taşlardan oluşan bir şahmeranım var, onu takacağım. Çok kibar duruyor gerçekten. Son olarak şöyle iki tane bilekliğimiz var. Bunu gerçekten çok beğendim. Tam benim tarzım. Bir de şöyle balık kılçığını andıran bir modelimiz var. Şu kısımlarında taşlar var. Bunları da şahmeranımın yanına ekliyorum. Takılar olmadan gerçekten kombin tamamlanmıyor asla benim gözümde. Bu kombine tabii ki de renk katacağım. Bu çok güzel pembe topuklu ayakkabılarımı giyeceğim. Ben böyle bağlamalı ayakkabıları gerçekten çok seviyorum ve etek ve elbiselerle aşırı yakıştırıyorum. Çok beğendim. Çanta olarak da bu çok güzel boncuklu çantamı alacağım. Ve kombinimin son hali. İçerisinde bir prenses gibi hissediyorum. Normalde ne kadar kraliçe olsam da. Sürekli şu şekilde dönmek istiyorum. Takılara daha yakından bakmak isterseniz By Design 3K'in sayfasını ziyaret etmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki kombin videosunda görüşmek üzere.